Bekle. Hayır, çok değil.
Bana geldi. Onun için bak buraya. Zıpladı.
Şurada bir tane, bir tane de şurada delik.
Yok, Yusuf.
Hatta şöyle içinde
Aldım ağzına. Gel bir tane de bana ver. Gel bakalım. Abine ver, babana ver. Gel bana. Sen bir tane abine ver.
at bir daha.
Abine ver. Güzel mi?
Evet. İçine bir tane daha girmiş.
Kaç tane var şu an içinde?
Şu an iki tane. Öbürleri vurup sekti.
Reklam.
<laughs> Öbürleri sekti oradan.
Hadi git bir tane daha al gel.
Bir daha vurayım mı?
Hı hı.
Git bir tane daha. Onu koy cebine, masaya koy. Git bir tane daha al gel.
Ben giderken herkese korkuyorum araba.
Ha?
Ben herkes giderken korkuyorum.
Evet. O da girmiş içine.
Burada araba öyle çok değil zaten. Ha? Başka bir şey de alacak mısın?
Bazıları sekiyor, bazıları
Açısına göre de değişiyor dürbünden.
He. Evet.
Tam şöyle karşısına dik sıksam. Tam sıkarken oynuyor böyle.
Evet.
Değil böyle.
Önceden daha iyiydi. Yayı güçlendikten sonra güçlü atmaya başladı ama şey olmadı. Kontrolü daha zor. Hani tam tetiği çekerken sağa sola sallanıyor.
Tam nişan aldım böyle vuruyorum, tak buraya gidiyor böyle.
İçin at.
Şöyle. Böyle mi?
He.
Mermi çıkmadı herhalde.
Altına geçti.
Hmm. Sıkıyor.
Hı hı.
Ben sıkayım bir.
Deldi.
Bir ben sıkacağım.
Tamam.
Şişeye sıkacağım.
Beş şimdi.
Tamam, şişe.
Bir de Yusuf yapsın.
Bir saniye.
Kan
Bekle bekle, az sonra yapsın.
Ya abi ben yapacağım.
Bir de Yusuf'a verin Kaan.
Yusuf'a ver, o yapsın.
Ver gari Kaan.
Mermi tam Yusuf. Dur bakayım dur.
Dur, ver o sıksın, öyle baksın. İçinde açma. Az daha yaklaş. Yaklaş Yusuf. Sen yakından yapabilirsin.
Yok yok yaklaş.
Heh, bitmiş.
Doldursana.
Dur bekle.
Dur bir Yusuf. Ablacığım çekil oradan. Önüme gelme. Ah şey geldi.
O perdeyi yırt bir. Perdeyi şey yaptık. Merhaba.
Burayı da parçalamış burayı böyle. Buralar.
Bak buraya da.